Ha, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zeki. Bugün ödevimi de size anlatacağım. Aynı dün yaptığım gibi. Arkadaşlar bugün bunları yapıyoruz. Ben ilkini yaptım. Sizinle biraz paylaşayım dedim. Paylaşmak. Bu videoyu beğenmeyi, kanalı unutmayın. Ben bakıyorum siz beğenmiyorsunuz. Tek hepiniz. Siz ölürüm Allah Allah. Senin eğer ismini bilirsem hele. Bir kutu oynayacağız. Arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bu. Ve sizinle ay bakın okuyorum. Aşağıdaki cümlelerden hangisinden koşul anlamı vardır? A. Bilimsel gelişme etmezsek çağrı gerisi. B. Merak etmeyi kaç koyuyor ayatırmak için küpüte gitmesi. Ne arkadaşlar? Aa, bunlar. Okuyun hemen. Okuyor musunuz? Okumadınız. Tamam, okudunuz. Yani takip etmeyi, like atmayı unutmayın. Takipçim tam 81 takipçi. 81 takipçi. Türkler 80. 80 takipçi. Para kazanıyorum. Sizin paranızla iPhone Pro Max da alırım. <laughs> Neyse, satın alabilirim ha. Neyse arkadaşlar. Ben C diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Ben C düşünüyorum. C. Arkadaşlar siz ne yaparsınız? B mi yapardınız? C mi yapardınız? D mi yapardınız? Bence benimkini yapardınız abi. Bu kaleme bak lan. Nasıl güzel. Buna kurban olurum. Kendimi artık sevsem mi acaba diyorum. Ben kendimi hiç sevmiyorum. Sizi seviyorum. Ne diyorsun oğlum? Hepsi bilgisayarımız olsa da bana.
Bakın arkadaşlar. Bu sefer bir şey satın almak lazım. Satın almazsak batarız. Satın ne alayım? iPhone Pro Max alırım ha bak. iPhone 17, ben iPhone 15 alacağım. Vallahi ben onu çok seviyorum ya. Siz ne seviyorsunuz? Samsung var ya, ben severim ama en çok iPhone Pro Max. Pro Max. Alsak mı acaba? Alsak mı? Bu videoyu kapatayım. İsterseniz telefonda satın Trivago'da alabilirsiniz ya da Temu'dan. Orada paranızı kayabiliyorsunuz. Siz like attınız ya. Hesabınız bana para geldi. Para az bir şey geliyor. İnşallah satın alırız ya Rabbi ya. Para bizde, sever bizde, sizde ne var? Ay. Bakın sizi çok seviyorum. Ne olur like at. Like at. Abone de olun. 10 abone 100 like. TP kazanayım ya. Ne olur para geliyor size hesap. Ya ne olur ya. Ne olur. Hatırınız için size yalan söylemiyorum. Size yalan söylediğimse Allah belamı versin. Salladık tuttuk. Ya telefondan da yoruluyorum. Deprem, deprem oluyor, deprem. Vallahi ben yapmıyorum. Şaka şaka, ben yapıyorum. Telefonu ben. <laughs> Ben böyle sallıyordum. Sizi korkutmak için. Yakışıklılık da bizde ya. Yakışıklılık. Profil fotoğrafım mükemmel mükemmel. Fotoğraf çektim. Bu sağ. Sağ. Hadi bakalım.
Bitti ödevimiz sandınız. Bakalım. Yeni üniteye geçiyoruz. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi, mükemmel bir atmayı unutmayın. Ödüm patladı halam da burada. <laughs> Daha fazla bir video tam 3 like derseniz bir iPhone Pro Max mi alsam acaba? Ama çok pahalı. iPhone Pro Max seni aşık oldum ben. Ya bu telefonu hiç sevmiyorum. Ama lan benim aklıma niye gelmedi? Hem iPhone Pro Max'im olur. Köpek de alırım. Köpek siz değilsiniz yani. Ama bir köpek vardır kesin. O da <laughs> Allah. Şey, ne, ama korkma. Şey, Mehmet. Bu videoyu izliyorsan like at. Kolay gelsin. Hepiniz görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.